Merhaba arkadaşlar, integral konu anlatım videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada neyle başlayacağız? Diferansiyel kavramıyla başlayacağız. Diferansiyel kavramı bizim ne işimize yarayacak arkadaşlar? İlerleyen zamanda değişken değiştirmek zorunda kaldığımızda kullanacağımız yöntem için önemli. F'imiz A'dan R'ye tanımlı ve her x eleman A için fx'imiz türevlenebilen bir fonksiyon olmak üzere dfx dediğimiz arkadaşlar f türev x çarpı dx ifadesine fx'in diferansiyeli diyeceğiz. Ki dikkat edin, d dediğimizde türevin yanına dx geldi ki dx'i eşitliğin diğer tarafına alsaydık onu da göstereyim. D bölü dx dediğimiz ifade fonksiyonun birinci türevi demekti. Ona göre işlem yapacağız. Mesela örneğin diyelim ki fx iki x küp artı dört x kare eksi bir fonksiyonunun diferansiyeli nedir dediğimde biz ne yapacağız? Dfx fonksiyon türevini alıyoruz. altı x kare artı sekiz x, yanına da bir tane dx yazacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim belirsiz integrale. Belirsiz integral. Bu nedir hocam? Bu şudur. Türevi verilmiş bir fonksiyonun türevi verilmiş bir fonksiyonun bulunuşuna biz belirsiz integral diyeceğiz ve bu sembolle gösteriyoruz arkadaşlar. Fx fonksiyonunun türevi bu şekilde ise integral f türev x dx arkadaşlar fx artı c'ye eşit çıkacak. Tabi burada c'miz ne? Bir reel sayı, yani sabit. Neden bunu ekledik? Çünkü arkadaşlar türevini aldığınızda sabit fonksiyonun türevi neydi? Sıfırdı. Bunu da bu bizim için önemli. Sınırsız sayıda bunu sağlayacak, yani türevi aynı olacak şekilde bir sürü fonksiyon yazabiliriz. İşte bu c sayesinde istediğimiz fonksiyonu bulma işimiz olacak. Sonrasında önemli bir bilgi.
Şimdi burada türev içerideyken dışarıda fx artı c oluyor. Ama eğer ki arkadaşlar fx dx dedi, bunun türevini aldı. Bu fx olacak. Ya da d bölü dx integral fx dx dedi. Burada da sadece fx gelecek. Yani türev dışarıda kaldıysa arkadaşlar c sabiti gelmeyecek. Bu bizim için önemli. Şimdi bir tane soru yazalım. Diyelim ki integral x kare artı bir fx dx eşittir x küp eksi x kare artı x artı c ise f bir nedir diye sordu. Şimdi arkadaşlar ben size daha integral almayı göstermedim. İntegral sordum. E arkadaşlar burada bir mantık olması lazım değil mi? Biz daha integral almasını bilmiyoruz. Biz neyi biliyoruz? Biz türev alabiliriz. Her iki tarafın türevini alalım. Bakalım ne çıkacak karşımıza? X kare artı bir çarpı fx ki türev dışarıda olduğu için işte burada bahsettiğim c gelmeyecek. üç x kare eksi iki x artı bir olacak. Bizden f biri istemiş. X yerine bir yazarsanız arkadaşlar iki çarpı f bir eşittir x yerine bir yazıyorduk. iki oldu. F birimiz bir geldi. Bu bizim için önemli arkadaşlar. Ya da mesela şöyle bir soru yazalım. Bu arada arada bir notlarıma bakıyorum da o yüzden arkadaşlar görüntüyle ilgili bir sıkıntı yok. Fx integral içerisinde x küp eksi iki x artı bir dx fonksiyonunun apsisi x eşittir iki olan noktasındaki teğetinin eğimi kaçtır diye sordu. Şimdi bakın arkadaşlar gene integral var ama yine ben size anlatmadım. O zaman uyanık olacağız. Diyor ki bize x eşittir iki noktasındaki teğetin eğimi. Teğetin eğimini biz nasıl buluyorduk? Arkadaşlar fonksiyonda fonksiyonun türevini alıyorduk ki burada her iki tarafın yine türevini alacak olursam türevle integral birbirini götürecek. X kare eksi iki x artı bir olacak. iki noktasındaki eğimini sormuş. dört eksi dört artı birden f türev iki bir olarak karşıma çıkacak diye söylüyorum. Bu arada belirsiz integralin özelliklerinden de bahsedelim.
İlk olarak şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. İntegral içerisinde birden fazla fonksiyonun toplamı ya da farkı söz konusu ise siz bunların ayrı ayrı integralini alabiliyorsunuz. Şuraya dx yazmayı unuttum. Hemen düzeltelim arkadaşlar. Hata olmasın. Fx dx artı integral içerisinde gx dx şeklinde. İkinci olarak ne diyebilirim? Eğer ki integralin içerisinde sabit bir sayı varsa bu integralin dışına çıkabiliyor. A sayısını dışarı çıkardım. Şimdi temel integral formülü. Bundan bahsedelim size. Arkadaşlar ben bunu anlatırken öğrencilerime her zaman şunu söylüyorum. X üzerinden yola çıkmayalım. Diyelim ki u x'e bağlı bir fonksiyon olmak üzere. İntegral u üzeri n du verildiyse, ki türevi de ben yine x'i u'ya bağlı, pardon u'yu x'e bağlı bir fonksiyon olarak tanımlamıştım. Burada da integralde yine aynı şeyi söyledim. Burada integrali alırken arkadaşlar kuvvetini bir artırıyorum. Artırdığıma bölüyorum ve sonuna ne ekleyeceğim? Sabit olan c'yi ekleyeceğim. Ha burada arkadaşlar n eksi birden farklı olmak zorunda. Eski müfredatımızda arkadaşlar n'in eksi bir olduğu durum vardı ki bunun integralini alırsanız ln u şeklinde geliyordu. bir bölü u'nun integrali, daha doğrusu düzelteyim. E, ama e, müfredatta logaritmik fonksiyon türevi olmadığı için doğal olarak integrali de yok. Yani o konuya girmeyin. Ha, bazı soru kaynaklarında gördüm ben arkadaşlar. Onu e, demiş ki bir bölü u'nun integrali ln u artı c ise diye soru sormuş ama Ö S Y M'de böyle bir mantık yok. Yani müfredatta olmayan bir şeyin tanımını size verip de buna göre bu soruyu çözün diye bir şey söylemiyor. Onu belirteyim. Şimdi sorular kısmından ne diyelim? Hemen basitten başlayalım. X kare eksi x artı bir dx. Bu integralin cevabı ne? Arkadaşlar hemen ne yapıyorum? Kuvveti bir artırdım. Artırdığıma böldüm. Eksi kuvveti bir artırdım. Artırdığıma böldüm. Artı kuvveti bir artırdım. Artı c yazdım. Hocam burada bir nasıl x'e dönüştü? Bakın arkadaşlar onu da şuraya yazayım. birin integralini alırsanız aslında bu integral içerisinde bir çarpı x üzeri sıfır demektir. Ki x üzeri sıfır bir ya arkadaşlar. X'in kuvvetini bir artırdım, artırdığıma böldüğüm zaman cevap x geliyor. Oradan kaynaklı. Genelde bunu çok fazla söylemiyorlar. Sonra diyor ki bu niye böyle oldu? Biz söylemiş olalım arkadaşlar. İntegral dört x küp eksi kök x artı bir bölü x kare dx. Bunun integrali nedir? Ben bu integrali türevde de zaman zaman yapıyordum. Düzenleyeyim önce. dört x küp eksi kök x yerine x üzeri bir bölü iki yazacağım. Artı bir bölü x kare yerine de x üzeri eksi iki yazacağım arkadaşlar. Şimdi buradan integral alacak olursak dört x küpün integrali x üzeri dörttür ki hani kuvveti bir artırdığın artırdığına böldüğünde bölü dört ile çarpı dört birbirini götürecek. Eksi bir bölü ikiyi bir artırırsanız üç bölü iki bölü üç bölü iki olacak. Artı eksi ikiyi bir artırırsanız eksi bir bölü eksi bir artı c'mizi unutmuyoruz. Düzenleyelim. X üzeri dört eksi iki bölü üç. X üzeri üç bölü iki dediğim arkadaşlar kök içerisinde x küptür ki ben bunu x kök x diye de düşünebilirim. Eksi bir bölü x artı c olarak cevaplamış olayım soruyu. Başka bir soru yazalım. Başka bir soru olarak diyelim ki f türev x dört x küp artı üç x kare eksi iki x artı beş ve f bir on olduğuna göre f üç nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada ben her iki tarafın integralini alayım. Ki burada fx eşittir x üzeri dört artı x küp eksi x kare artı beş x artı c olacak. C'yi de bize f bir söylüyor. F bir eşittir bir artı bir eksi bir artı beş artı c eşittir on dedik. Ki buradan c'miz dört geldi. Fx'i bir kereye mahsus böyle tekrar yazacağım arkadaşlar. Sonrasında bir daha yazmam, bilginiz olsun. F üçü istemiş. seksen bir artı yirmi yedi eksi dokuz artı on beş artı dört diye söylemiş. Ve bu da yanılmıyorsam yüz on sekiz oluyor. Başka bir soru. Diyelim ki integral ya da integral demeyelim. Geri alayım bunu. Şöyle diyelim. Fx fonksiyonuna a ikiye üç noktasından çizilen teğetin eğimi ikidir. F'in ikinci türevi üç x kare artı iki x eksi dört ise f eksi bir nedir diye sormuş bana. Şimdi soru bana neyi verdi? bir. f ikinin üç olduğunu, iki. F'in türevinde ikinin iki olduğunu vermiş. Bizden de f eksi biri istiyor. O zaman ne yapalım? Hemen diyelim ki biz bu ifadenin integralini alalım. Ki ikinci türevin integrali birinci türevi verecek. Ne olacak? X küp artı x kare eksi dört x artı c olacak. Birinci türevinde ikinin iki olduğunu biliyorum. sekiz artı dört eksi sekiz artı c ikiymiş. sekizleri götürdük. C'miz eksi iki geldi. Yani f türevimiz x küp artı x kare eksi dört x eksi iki oldu. Şimdi bunun da integralini alalım. Hadi yine renk değiştirelim. O zaman fx'i bulmuş olacağım. X üzeri dört bölü dört artı x küp bölü üç eksi iki x kare eksi iki x artı c. f ikinin de biz üç olduğunu biliyorduk. iki yazarsak on altı bölü dörtten dört artı sekiz bölü üç eksi iki yazdık. sekiz eksi dört artı c eşittir üç olacakmış. Eksi dört artı dört on birler gitti. C'miz arkadaşlar ee, ne geldi hesaplayamadık. dörtleri götürdük. on bir, otuz üç, sekiz çıkaracağım sanırım. otuz üçten sekiz çıkarırsanız arkadaşlar yirmi beş bölü üç gelecek. Bizden f eksi biri istemiş. Artık onu bir daha yazmayacağımı söylemiştim. F eksi bir dediğim arkadaşlar bir bölü dört eksi bir bölü üç eksi iki artı iki artı yirmi beş bölü üç oldu. Kusura bakmayın biraz dar alanda oldu. yirmi dört bölü üçten sekiz geldi. F eksi bir otuz üç bölü dört oldu diye söylüyorum sizlere. Sonra şimdi farklı bir soru yazalım. Farklı bir soru ne diyelim? İntegral içerisinde x kare artı bir üzeri on çarpı iki x dx. Bu integral nedir? Ben size arkadaşlar integral özelliklerinin toplam ya da fark varsa ayrı ayrı integral alınabileceğini söylemiştim. Ama burada ne var? Çarpım var. Çarpım ya da bölüm varsa o zaman ne yapıyoruz? Arkadaşlar bu basit bir kural aslında. İki tane ya da birden fazla ifade olduğunda ki bakın burada bir x kare artı birin onuncu kuvveti var. Bir de iki x'imiz var arkadaşlar.
Burada artık müfredat gereği zaten sadece sizde bu var. Biri diğerinin türevi olacak şekilde değişken değiştireceğiz. Kalabalık olan tarafa her zaman isim vermeniz sizin için büyük avantaj sağlayacak. Yani ben x kare artı bire u diyeceğim arkadaşlar. Hatırlayın, ilk başta ne demiştik? Diferansiyel kavramı. Şimdi her iki tarafın diferansiyelini alırsam burada iki x dx eşittir du oldu. Bakın arkadaşlar iki x dx burada da var. Bunun yerine o zaman ne yazacağım? Du yazacağım. Yani bizim integralimiz aslında u üzeri on du oldu arkadaşlar. Bunun integrali u üzeri on bir bölü on bir artı c olacak. E o zaman x kare artı birin on birinci kuvveti bölü on bir artı c olarak karşıma çıktı arkadaşlar. Başka bir tane daha yazalım. İntegral içerisinde x kare eksi iki x artı ikinin küpü çarpı x eksi bir dx. Bu integral nedir? Aynı soru. Buraya biz arkadaşlar u dedik. Yani x kare eksi iki x artı ikiye u dedik. Diferansiyelini alırsak iki x eksi iki dx du oldu ki bunu iki parantezinde yazarsam x eksi bir dx du ise ki buradan bakın x eksi bir dx dediğim du bölü iki oldu. Yani şurayı buldum du bölü iki diye. E, integralimiz neye dönüştü? U küp çarpı du bölü ikiye. iki yani bir bölü iki dışarı alırım. U küp du oldu. Bunun da integralini alırsak u üzeri dört bölü dört artı c olacak. Yani bir bölü sekiz çarpı u diye biz neye demiştik? X kare eksi iki x artı ikiye demiştik. Bunun dördüncü kuvveti artı c olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Sonrasında yine bir tane soru yazayım arkadaşlar. Bir bakalım nasıl bir şey yazalım. Farklı şeyler olsun. İntegral içerisinde f x kare artı bir d f x kare artı bir. Bu integralin sonucu nedir diye sorsam sizlere. Şimdi bakın arkadaşlar, biz fx ve dx'i biliyorduk. Buraya dikkat ederseniz şu iki ifade birbirinin aynısı. Yani f x kare artı bir ifadesine ben u der isem Diferansiyelini alsaydım bunun ne olacaktı? Diferansiyeli f türev x kare artı bir çarpı iki x dx eşittir du olacaktı değil mi? Sakın. Bakın arkadaşlar, ben burada ne yaptım? Komple u du yaptım. Bu sizi kandırmasın arkadaşlar. U du'nun integralini de biliyoruz biz. Ne? U kare bölü iki artı c. U D'ye biz neye demiştik? F x kare artı bire demiştik. Karesi bölü iki artı c bizim yanıtımız olacak. Bununla ilgili bir tane daha soru yazayım. Ee, BELİRSİZ integralle ilgili diyelim ki integral x küp artı üç üzeri beş x dx bu nedir diye sordu. Hemen x küp artı üçe u desek. Diferansiyelini alırsam üç x kare dx eşittir du oldu. X kare ki şurada bir hata yapmışım arkadaşlar. Soruyu düzelteyim. Ee, ne demiştik? X kare artı üçe u diyeceğim. iki x dx du olacak. X dx dediğim du bölü iki olacak. Buradan arkadaşlar artık integral u üzeri beş du bölü iki oldu. bir bölü iki u üzeri beş integrali u üzeri altı bölü altı artı c dedik. Yani bir bölü on iki x kare artı üçün altıncı kuvveti artı c şeklinde yazabilirim.